Yarım asırlık sanayicilik yaşamım içinde sadece iş başarısının insan mutluluğu için yeterli olamayacağını gördüm ve anladım. Yaşam denilen sisteme geri vermeden, sisteme faydalı olmadan kişinin mutluluğa ve iç huzura erişmesinin mümkün olamayacağı inancı ve bilincini yaşam bana öğretti. Bu inanç ve düşünce içinde ekonomik başarıların sonuç olarak mutlaka toplumsal hedeflere yönelmesi gerektiğini, toplumsal kalkınmanın zorunlu bir gereği olarak görüyor ve doğduğum topraklara, ülkeme, devletime ve insanlığa hizmet etmeyi bir görev olarak kabul ediyorum. Bu zorlu yolculukta bana eşlik eden ve desteklerini esirgemeyen yakınlarıma, dostlarıma ve tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.